Supermassive Blaze. Arkalarda biraz daha açıklıkta bulunan takım S iki G'den Rayz iki kişilik bir bomba gönderiyor. Hatta üç kişilik bir bomba gönderiyor olacak. Sabian artık tek başına sonunu görüyorlar. Bu arada Red Imperial ile Surreal bir savaşa girmiş.
S iki G ile aynı şekilde Team Demiral'la karşı karşıya şimdi Hamsici yerdeydi benim gösterdiğim o senaryoda. Yeni bir spray denemesi geldi. Rayz toplamda iki adet skoru var. Alfa ile Oscar birbirlerine çok yakınlar. Çok güzel bir yanıcı kullanıldı. Bakalım o nade etkili olacak mı şimdi Rayz? Kaldırıp bir nade yollama şansı buldu. Oscar'a doğru mükemmelsin Rayz. Üstüne doğru da gidecek şimdi Alfa'nın. Oscar yerde, destek götürmeden öncesinde daha da agresif bir oyun oynayacaktır muhtemelen artık. Takım arkadaşları bu bölgeye intikal etti. Hatta diğer nade'ler de kullanılacakmış. Şöyle Prefire'la bir jump shot'la karşımıza çıktı.
Kalse'nin son mermileri gönderilecek.
Mükemmel bir oyun. dört skor Raze'den burada ve toplamda yedi adet skorla da devam edecekler artık. Skor almayı bildi. altı skor. Şu an en skorer takımlardan bir tanesi yine S iki G. Rayz burada hasara maruz kalıyor birazcık. Calse şöyle bir yokladı. Sonrasında da tamamlayıcı skor gelecektir artık. Rayz o skoru da çekiyor. Toplamda yedi, yedi adet skorları var. Kırca, Kırcalı artık son ayakta kalan oyuncu üstüne doğru şöyle bir gitti. Calse yerde. Rayz bakalım onu başarabilecek mi? Rayz de karşı karşıya artık. Kırcalı skoru geldi. Yalnız çok tehlikeliydi. Yani çok tehlikeliydi.
Oh.
Yani kafaya gidebilecek bir sadece bir mermi. Orada S iki G çok yakınlar burada.
Evet.
Dark Passage'de olan savaşlarında bakalım üstüne doğru şöyle bir gitmeyi tercih etti Rayz. Vurdu çıktı. Hemen geri doğru açılacak. Liov'a doğru gitti. Geçtiğimiz oyunlarda yaptığı o sakin oyunların acısını şu anda çıkartıyor Dark Passage kadrosundan. Bir dedi, iki dedi, üçüncüsü de gelecek mi? Zehir skoru gelecek mi? Zehir'e doğru da yapılan bir spray. Rayz burada iki üç skorun belki de katkı payında yer almış oluyor. Çok güzel bir oyun S iki G sekiz skor. Erangel'da.
Onlar Zessy oraya doğru geldi. Zessy Hamsici'yi düşürdü.
Zesi
Rayz burada Zessy'yi düşürmeyi başardı. Rayz savunma yapmaya devam ediyor. Şu anda Calse ve Rayz ikilisi. Bakalım Hamsici'yi yerden alabilecekler mi? Rayz üzerine doğru gelen bombalar var, mermiler var. Bakalım hayatta kalabilecekler mi? Hamsici'nin hemen yanında Rayz. Şimdi Peace oraya doğru koşuyor. D B S ile birlikte yakın mesafeye girerse tehlikeli olabilir Peace ama burada onu düşüren isim Rayz oldu. M dört ile birlikte Enjoy hemen Peace'in arkasındaki ağaçta. Yampisi ile birlikte gel gelmek istiyor ama onu da düşürdü Rayz. Bakar mısın? Zaten iki tane skoru vardı.
çok iyi oynadı.
Burada
Orada öte yandan yine S iki G kadrosu Textual'le şu anda karşı karşıya.
Enjoy seven.
Kuduru o yere sermeyi başardı Rayz. Tam sen ondan bahsederken bu bölgeye doğru gelen bir Ozo da var. Yalnız Ozo'nun skoru çalmayı başardı.
Hemen oraya geçtim ben de.
Bu arada patlatmaya devam ediyor. Bir tane daha gelirse çok tehlikeli olabilir şimdi. Jersey'nin bulunduğu yere doğru bir el bombası denemesi aynı şekilde Unknown. Arkalardan gelip burada Seyfi'yi yakalamış.
Çok güzel bir bomba geldi orada. Ozo Storm'dan. Storm'dan mükemmel bir bomba geldi. İki leş almayı başardı sanıyorum tek bombada.
Of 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 yani Raze'in burada yolladığı el bombası sonrasında kullanılan yanıcı artık Storm çok hızlı bir şekilde can kaybetmeye devam ediyor. Bir tane daha yollanacak yalnız Rayz. Orada yüksek bir hasara maruz kaldı. O yapabildiği aslında her şeyi yaptı yani şu anda bu konumda. Bakalım şimdi K S'nin ultisi nasıl olacak? Ne kalkarsa. Şimdi Swain de aynı şekilde yerde, Hardcore de yerde.
Bakalım. Abi görecekler mi? Tron bu arada Snowzy'yi de yakalamış artık. Galatasaray Espor'a da burada veda ediyoruz. Şimdi el bombası denemesi geldi Reis'den. Mükemmelsin sen. Swain yerde. Hardcore'da aynı şekilde Kırcalı'nın hanesine yazıldı. Son on altı oyuncu artık beş takım çok yakınlar birbirlerinin üstüne doğru şöyle bir gitti. Rayz acaba istediğini yapabilecek mi? Süper bir oyun. Aradan artık o son pikselden de çekmeyi başarıyor rakibini.
Ee, daha önce de konuşmuştuk ilk beşimde de. Ee, benim de ilk beşimde.
Benim de vardı hatta. Hatta farklı.
Hatta bizim ilk beşimizde sadece bir oyuncu farklı.
Farklı evet. Evet aynen öyle.
Ee,
Oo, burada bir baskın olmuş bu arada. Dukes, Sürreal'le S iki G arasında çok ciddi bir iş. İki kişiyi birden ipe dizme şansı vardı. Sylas ayakta kalmayı başarsa da Calse şu anda yerde. Bakalım devamında ne olacak? Rayz arkasında açılmak isteyen Sürreal oyuncusunu aşağı çekmek istiyor olsa da şu anda buraya gelen Jetkin'in koruma atışı bunu yapamasında oldukça yeterliymiş gibi. Arkon Kalse skorun garantisini alacak. Bir de Sylas'ı da burada aşağı çekmeyi başardı. Ne kadar iyi bir pozisyon oynanıyor burada Arkon tarafından. Ben vermeye çok yakın. Kecth Beşiktaş'tan bir ismi aşağı çekti. S iki G Boran'ı da aşağı çekiyor. Wildcats kadrosu çok sıkıntı altında şu anda ve X-Ray'in de bulunmasıyla beraber artık onların bittiği kanıtlandı. Karşımıza çıktı. Başarmış Kalse'nin mermilerine ihtiyaç vardı ama hayır gelmiyor. Şimdi ayakta kalan son isim Rayz. D B S'le beraber bir şeyler yapmak istiyor ve evet yapabilecek şeyleri varmış. Cedric yerde. Kamikaze'ye de çok iyi mermiler geliyor burada. Rookie de yerde. Neler yapıyor burada Rayz? Calse bitirildiğini görebiliriz ama ondan önce Hamsici'nin aşağı çekildiğini görüyoruz ve Calse skorunun garantisi de Arvin tarafından alındı. S iki G zorlanıyor olabilir ama Rayz burada söyleyecek son şeyleri varmış gibi Crowl'u yere yığacak, hızlı bir şekilde takım arkadaşını kaldırmak istiyor ama Arvin durumun farkında. Şimdi yaklaştı, silahını çekti. Reis'le karşı karşıya kalacak ama Reis'in mermileri daha başarılı. Bir şekilde yapmış olsa da artık bu iş için daha fazlasını yapması gerektiği gibi şey onu aşağı çekiyor olsa da Rayz burada D B S'le beraber Show'yu aşağı çekecek. Lin skorunun garantisi Calse tarafından alınmış gibi ama Reis'in sağlığı çok az olsa da artık haritaya veda eden başka bir ekip konumunda artık sadece otuz yedi oyuncu ve on üç ekip ile birlikte. Son karşılaşmasına devam ediyoruz.
Wildcats, Wildcats bir oyuncu kaybetti, ikincisi de yerde.
Boran bombası şekili mi yakalanacak? Oo, Reis'den çok agresif bir oyun yer. Ayaktaki ismi de aşağı çekmeyi başardı. Şimdi Boran burada tek başına Wildcats'i ayakta tutmaya çalışan isim konumunda ama çok da kolay değil gibi. Kitini basmak istiyor olsa da Rayz Kalyesi ikilisi ona basmasını. Diğer ikiliyi kaldırmak istiyor ama gelen mermiler ve bombalar onların bitirildiği haberini veriyor olacak bizlere. Onlar da dokuzunculuktan öteye geçemeyecekler. Calse, Sylas'tan sonra altı yüz hasara ulaşan başka bir isim olacak. Game Bedel'in bulunduğu araç da sanırım patlatılmış gibi onuncu skorunu çekiyor olacak. S iki G çok baskın bir oyun. Adeta rakiplerinin üstünde koşa koşa burada başladıkları işi bitirmek isteyecekler. Game Bedel'i de görüyor Rayz. Güzel mermilerle beraber Game Bedel de artık yeşilliği bulacak ve Kyle'da buldukları takdirde Game Bedel'in de fişi çekilmiş olacak.
Son maçı bekleniyormuş.
Burada.
Calse yakın mesafede Trisme. Kalse'yi düşürüyor olacak. Sylas'ın canı çok az. Haydi Sylas. Rayz de geldi Hamsici ile birlikte. Trisme Hamsi'yi düşürmeye çalışıyor. Sylas P M P C ile birlikte. Takım arkadaşlarına yardıma geldi. Rayz Trisme'yi düşürdü. Box Gaming S iki G burada.
Haydi Rayz, haydi Hamsici, bravo.
Elemeyi başarıyor.
E, Sosnovka'da. Acit.
İçin büyük bir fırsat var.
Oo, bir oyuncuyu ezmeyi başaracağız burada. İkinciyi de eziyoruz.
Ezdik.
Calse inanılmaz. Burada bitirebiliriz. Nigma Galaxy'yi eliyoruz. Silah göremedim. O Uzi'si varmış. Oynar Uzi'yi de bu arada Rayz. Evet, ilk rakibini düşürmeyi başardı ama sağlığı oldukça azaldı. Şimdi onun üstüne doğru atmak istiyor. İkinciyi de düşürmeyi başardı ama hayır. Kimse mi yok burada?
Arkasında saklanmak isteyecek. Şimdi bu bölgede canını yenilemek isteyen oyuncunun da Rayz yanında bombasıyla birlikte Rayz!
Sylas, Rayz, Sylas.
Lens mi takıyor? Ha, olabilir. Olabilir. Sever o tarz hareketleri. Alan güneye doğru verdi bu arada. Sahne taraflarına doğru verince şimdi L G D ekibi güneyli atmış oldukları rotasyonun ekmeğini yediler. Raze'in üzerine doğru gelen bir oyuncu var bu arada. Arit ekibinden Prestige Rayz onu yakalamayı başarıyor.
Bravo Rayz.
İşte bu ama arkalardan, arkalardan Lil Boy.
Ah Reis.
Hamsici bir bomba gönderecek. iki üç kişilik bile olabilir bu bomba. Hamsici gönderdi şimdi bombasını. I D yedinin canı çok az. Rayz gönderdi bombayı. Mandar bitiyor. I D yedi bitiyor.
Bitti, bitti.
Bütün ekip bitiyor.
Süper.
Alah, tank yang keluar. Itu adalah player mereka yang terbaik. Itu memang player diorang terbaik. Rayz dapat satu. Belum lagi jatuh. Oh, dapat dua. L G D. Oh no, Rayz! S two G confirm ke Jakarta. Tak perlu main dah bro, boleh grenade. <laughs>